Yeni bir videoma hoş geldiniz. Schwabenpark'tan yine. Biz yemek yiyoruz. Saat üç buçuk. Altay uykudan uyandı.
Man denkt, es ist schon so achtzehn Uhr.
Değil mi? Yağmur yağdı biraz. Saat altı gibi gibi geliyor insana hissi. Burada bu dünden sipariş verdiklerimiz buzdolabına koymuştum. Yemedik. Çok sipariş vermişiz. Şimdi oturduk. Bunları bir güzel afiyetle tüketiyoruz. Bu küçükler için e, Wasserrutschbahn. Buraya Altay'la bindik biz ikimiz temin. Ama e, kamerayla şey yapmadım, girmedim veya handyyle girmedim böyle. Yani üç yaşındaki çocuklara çok uygun. Die Force One, die Achterbahn hier. Lee geht jetzt da drauf. Oh, da hinten ist sie ja schon. Den sieht man ja gar nicht. Da. <laughs>
Okay, komm, Altay.
Miley Altay'la arabalara binmeye gitti. Ben de burada cappuccino'mu içeceğim. Yanına tabii ki waffle aldım. Şey, ben bugün cappuccino içmedim. Kahve içtim şeyde, evde. O da makineden yani. Güzel kahve aslında ama cappuccino'mu özledim. Onun için yanına da dedim bir waffle gider.
Das ist gelb-blau, gell?
Siz onu mavi mi? Açık mavi mi? Süt mavisi. Altay güzel mi?
Al, sana verecektim, al. Oo.
Altay sen onun hepsini yiyemezsin. Kendinden büyük lan. Pamuk helva. Neydi bunun adı be? Pamuk helva da değil.
Ne?
Neydi bunun adı ya? Pamuk şeker. Pamuk şeker. Değil mi? Ney bu? Watte.
Schokowatte.
<laughs> Zuckerwatte.
Zucker.
Zuckerwatte. Evet. Schau mal. Aa, o korktu. Bak, bak kaçıyor. Jetzt wollen sie keine Karotten mehr. Doymuşlar artık Karotte herhalde. Miley. Miley onlar yıkanmamıştır. Bundan karnı tok herhalde bugün. Gel. Gel bak küçük keçiye veriyor hala gel. Jetzt kommen sie, komm. Bak. Bak. Aa, jetzt, jetzt haben sie es gecheckt. Anladılar şimdi. Ay.
Das ist der von gestern.
Ha, o senin şeyin. Aa, istemiyor. Büyük istiyor, büyük istiyor.
Sırf
Kim geliyor? Ah, lama sana gelmez. Gel sen gel. Ya gelmez. Sen lamayı seviyorum dedin, gel. Gel. Bir şey yapmıyorlar kuzum.
ısırdı, bunu istemiyorlar.
Echt?
Das wollen die.
Onun karnı zaten tok. Ya onu da istemiyor bak. Hey, hello.
Okay, warte, wir gehen mal weiter, ne?
Bence onların karnı aç değil. Baksana orada da karoteler var. Onlar var ya ot istiyor artık. Karoteye doymuşlar havuca bence.
Altay sen de ver.
Verecek mi? Ben verebilir miyim?
Anne bunlar geliyor şimdi.
Kim? Bak başka çocuklar da geliyor. Bak onlar da korkmuyor. Keçiden korkulmaz.
Nicht Schokolade kommt.
E onlar da geliyor keçilerin yanına hepsinin. Miley aşağıdan al bilemedi. İyi hadi bakalım. Altay hadi biraz da biz şey yapalım keçileri. Bugün karınları aç değil. Bugün benim eteğimi e, yemezler pantolonumu. Dün Miley'inkini yediler, doymuşlar.
Schau dir mal die Karotte an.
Ne kadar büyük. Miley geliyor. Oy papagay. Papağanlar konuşuyor. <laughs> Basma dur. Gel.
Wie sie mich lieben, das sind meine Fans.
Ya dileyim de elinde yiyecek var da onun için geliyorlar. Yeşillik arıyor bunlar. Miley de oralardan yeşillik topluyor. O değil o, şuydu o. Bak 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 Miley nasıl takip. <laughs> Miley saklambaç mı oynuyorsunuz? Ha? Miley saklambaç oynuyor sizle. Bak bak nasıl koşturuyor. Allah'ım biz buradan çıkamayacağız. Bak.
Biz buradan çıkamayacağız.
Bak.
Oha, schau mal.
Ne yapacaksın onlara, yedir artık. <laughs> Altay bak yem.
Anne bunu al bak söyleyeceğim şimdi.
Niye alayım canım, elinde yemek var. Benim yanıma gelir mi o?
Ich will noch einmal.
Altay'ı bıraktım evlerine. Önce Mile'yi bıraktım eve. Neden önce Mile'yi bıraktım? Mile hemen evde kaldı. Cihan'ım aradı. Anahtarını dışarıda, e, anahtarını evin içinde unutmuş, anahtarsız çıkmış. Hah, ne yaptık tabii ki? Önce eve gittim. İki saat beni bekledi evde. <laughs> Dışarıda, pardon Allah'ım ne anlatıyorum ben burada. Dışarıda bekledi. Ben de onun için önce eve gittim. Ona anahtarı, hani kapıyı açtım. Sonra Mile'yi bıraktım ve şimdi Altay'ı bıraktım. Orada bir kahvemi içtim ve evime yollandım. Eve geleli bir saat oldu. Aha, hey, anahtar takıldı yine. İnanmıyorum ben bu anahtara ya. Allah'ım ya Rabbim, bu niye ikide bir takılıyor ya? Of! Çıkartabildim de bu niye ikide bir takılıyor ben anlamadım. Fazla içeri doğru ittiğim için ne? Evet, bir saat oldu geleli. Ben e, kameramı arabada unutmuşum. <laughs> Onu almaya indim. Yarın misafirim gelecek. Aslında benim alışverişe gitmem lazım.
Ama bugün çıkamayacağım artık arkadaşlar. Yoruldum. Burada eşyalarımız böyle. Bunlar da boşalacak. Gerçi burada sadece yiyecekler var falan, işte artanlar, onları getirdim. Onu e, boşaltırım tabii bugün. Burada benim çantam. Altay'ın oyuncakları. Miley kendi çantasını zaten kendi boşaltıyor. O bir problem değil. Bunu da bilmiyorum bugün boşaltır mıyım, boşaltmaz mıyım daha doğrusu yani. Biraz dinleneceğim. Bir dakika kızım. Şunları bir boşaltayım buradan. Şöyle. Şu sivrisinek için e, götürdüğüm, hani dışarıda yakarız diye akşam otururken sivrisinek için diye bakın bunu almıştım. Citronella. Bunu almıştım. Bunların hiçbiri lazım olmadı. Bir tane sivrisinek yoktu arkadaşlar. Bir tane sivrisinek yoktu. Bir tane normal sinek vardı odada. O kadar sivrisinek yok. Orada sivrisinek yok. Nerede orada sivrisinekler? Yakınında su yok mu? Nedir anlayamadım gitti. Fazla bir şey artmadı zaten. Şöyle birkaç rice waffle arttı. Burada hemen kahvaltıdan iki semil kalmıştı. Bunları atmadım. Şimdi bırakırsam oraya götürüp atarlar diye içime sinmedi. Onları getirdim. Bakın burada ben ekmek de götürmüştüm. <laughs> Ne olur ne olmaz diye bunu da yemeden geri getirdik. Bu da daha iyi. Birkaç üzüm, vitaminlerim. İşte böyle yani. Burada böyle şu şeyden falan var. Bunları böyle boşalttım. Şu yiyeceklerimi en mühim. Gerisi de artık ne yaparım? Ee, pazar günü boşaltırım. <laughs> Ya misafirim de gelecek ya. Gerçi misafirime şöyle düşünüyorum. Diyorum ki şey mangal yapayım. Mangal en güzeli. Şeyde terasta o benim gazlı e, mangal altı Hakangil'den aldım. Yanına da birkaç salata yaparız. Ayşenler gelecek, Lütfüler. Hep beraber şöyle bir şeyler çıkartırız. Et alırım yarın Türk marketine giderim. Köfte yaparız, tavuk yaparız. E, koyun eti alacağım babam için. Babam koyun etini çok seviyor. Makarna salatasını annem seviyor. Böyle şimdi böyle birkaç sevdiklerine aradan böyle şey yaparım. Salataları hemen çabuk yaparım. Yemek için pizza yapıyorum. Orada da pizza yedik. Pizzaya doyamadık. Ne yapayım Allah şimdi acele acele. Ne yapacağımı şaşırdım. Şöyle bu sucuklu olan, Miley'in bu Santrat'ın olan. Şurada da bir tane peynirli var. Bunu da kendime yapacağım. Biz orada kahvaltı zaten e, içindeydi. Öğlen mesela falan. Öğleden sonra parkta waffle yedik, şunu yedik, bunu yedik.
Boah, das kann ich erstmal alles hier weg.
Sıcak, sıcak. Was ist weg? Allah'ın biberlerini ayırıyor, inanmıyorum. Evet, e, öyle yedik. Bir akşam yemeği parka, parktan eve geldikten sonra, altıdan sonra, o da ilk gün sipariş verdik. O kadar çok sipariş vermiş ki salatasından, işte bruschetta büyük geldi, iki defa makarna büyük geldi Altay'a falan. Ertesi günü de yani iki gün yedik o yemekleri biz. Buzdolabına koydum, sonra mikrodalga vardı, ısıttım. Onun için orada bir defa yemek sipariş verdim. Ama parkta işte waffle'iymiş, dondurmasıymış, şunmuş, bununmuş. Öğleden sonra o bize yeterli geldi. Ayır kızım, ayır biberlerini. Ne olur ne olmaz vitamin alırsın bir de, değil mi? Kötü bir şey değil mi? Bak. Mile o hiç fark etmezsin bile onu.
Neyse bir şey demeyeceğim ben artık. Desek de olmuyor, demesek de olmuyor. Onun için. Hayır kızım. Hayır gitsin. Benim kızım aynı annesine çekmiş. Herkesin gönlünü yapmaya çalışıyor. Kimseyi kırmak istemiyor. Birisi bir şey yaptığı zaman hayır demek istemiyor. Abisi gitti. Videosu varmış montajlanacak. Çekimini yapmış ama montaja vakit yetiştirememiş. Mile'ye rica etti yapar mısın diye. Tabii önce bana dedi. Ben de dedim hayır kesinlikle yapamam çünkü kendi videolarım duruyor daha. Yoldan geldi, misafirim gelecek. O zaman Mile'ye dedi. O da abisini kırmadı. O ona e-mail ile gönderdi. Bak oturdu buraya abisinin videosunu montaj ediyor benim güzel kızım ya.
Aber es hängt voll.
Niye? CapCut'la yapıyorsun da ondan. Das dauert halt. Bekle bak şey yapıyor. Update'ini yapıyor herhalde. Neyin nesiyse. Kolay bir şey de değil. Hadi abini ara sen. Aşkıma bak. Benim en büyük aşkım burada yatmış. Oo kuzum. Ne oldu? Uyuyor musun sen? Silas'ım. Bazen böyle yatınca var ya beni korkutuyor. <laughs> Böyle diyorum ki he, uyuyor mu ne yapıyor hiç reaksiyon göstermiyor. Silas. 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 Hey. Silas. Vallahi uyandıracağım. Silas. Silas. Miley. Ay. Ay nasıl korktum. Silas. Silas. Sen manyak mısın? Elini kaldırıyor böyle atıyor. Kedi böyle yapıyor. Silas. Of. Miley sen fark ettin mi Silas'ın yaptığını? Kız. O telefonunla meşgul. Elini böyle kaldırdım attım uyurken böyle yaptı. Hiç reaksiyon, korktum.
Gel. Gel aşkım gel. Gel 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 gel.
Korktum. Ay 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 ablaya git yürü.
Gel ablana gel. Aşkım.
Beni korkuttu. Ay birden hakikaten korktum. Önce diyordum ki hep böyle yapıyor. Ondan sonra elini böyle kaldırdım. Kedinin attım. Blops yere düştü eli. Dedim ne oluyoruz?
Willst du Milch? Süt?
Süt mü? <laughs> Ne sütü? Aşkım benim.
Annene git. Annene.
Aa annene git. Miley burada bak benim şeyimi taşıyor. Aa, ismimin baş harfini taşıyor değil mi Miley'im?
Oh.
Da A.
Nein, das ist eine Marke.
Bak çaktırma işte anne de.
Achso.
Heh, bak hiç de yalan söyleyemez değil mi? Benim küpeleri takıyor. Bak. Küpeleri de çok sevdi. Ne oldu? O kim gene? Ana! Kedi tuvalete işiyor. İnanmıyorum. İn ben böyle videolara inanamıyorum. Arkadaşlar var mıdır böyle kediler tuvalete işeyen? Bak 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 bak. Yok ya. Git Miley. Bak. Ana ana ana. <laughs> Ay çok... Ay kum mu var zannediyor bir de orada. Ay yerim ben onu. Ay ne akıllı. Aa.
Doch bak, Pipi geliyor bak.
Tamam işiyor evet. Miley tamam git. Silas bundan sonra tuvalete gideceksin yavrum, tamam mı? Aşkım benim tuvalete gideceğiz. O yerim ben seni çok yerim, beni korkuttu. O benim ben çok korkuttu. Çok yerim ben bunu, bak bunu çok yerim ben bunu çok. Arkadaşlar saat kaç oldu Miley? sekiz. Saat sekiz çeyrek geçiyor. Ben çok yoruldum. Videomu bitireyim burada. Ben ha, bu arada ben şey çantamı topladım. Çantamı da topladım. Bırakmadım yarına. Bırakmadım. Bakın köşeme bakın ne güzel topladım. Bakın çanta manta kalmadı hiçbir şey. Hepsi bitti. Misledim buraya. Sadece pizza kaldı biraz. Keşke iki tane yapmasaymışım. Şurada. İki tane benimkinden kaldı, bir tane Miley'in. Ama Miley bunu yarın sabah kalktığı zaman kahvaltıyı yer. Biz böyle hep bir gün önceden kalan yemekleri kahvaltıda yiyoruz arkadaşlar. Biz biliyoruz işte. <laughs> Veya bir gün önceden kalan yemekleri ertesi gün yiyoruz. Böyle bir yere tatile gidince biz bir yemek sipariş veririz. O yemeği iki gün yeriz. <laughs> Allah'ım ya Rabbim neler anlatıyorum burada. Ya ne var ama öyle yani atılmaz. Niye atılsın ki şimdi? Bir gün önce sipariş verdim. Yani başka bir şey yiyeceğim diye makarnaları çöpe tıkacağım. Salatayı topa, çöpe tıkacağım. Ondan sonra da ertesi gün yeni bir şey sipariş vereceğim. Yok öyle ya ama. O nimetler atılmaz. Bak o huyum cidden yani o huyumu çok seviyorum. Ne derseniz deyin. Ben kendimi o yönden cidden böyle övebilirim. Öyle yemek atma huyum falan yoktur. Kalsa bile çocuklar yemese ben yerim. Çünkü nimet atılmaz. Ekmeği bile yani mesela iyice küflenmediği müddetçe, iyice bir şey olmadığı müddetçe kızartır gene yerim. Silas da acıkmış burada, yemeğini yiyor. Bakın. <laughs> Burada birkaç bulaşık daha çıktı yine buraya. Halbuki bulaşık yoktu geldiğimizde, Cihan toplamış. Evet. Bir dahaki videomda yarın inşallah misafirlerimle buluşalım arkadaşlar. Ayşenlerle bizim evde. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.